Selam, ben Mavka. Ah, bu videoda birazcık kendimi öveceğim.
Bana ne amına koyayım?
Neden mi? Çünkü ben kusursuzum. Ne kadar mükemmel olduğumu özellikle kendimi sizlerle kıyaslayınca fark ediyorum. Resmen sizlerin arasında parlayan bir elmas gibiyim.
Şerefsiz oğlu şerefsiz. Hayvanlar.
Görkemli, haşmetli, şanlı ve kudretliyim. Ben gerçek bir imparatorum. Gerçek bir prensesim. Bazen ne kadar güçlü olduğumu fark edince neden beni kıskandığınızı daha iyi anlıyorum.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Son olarak size günün sözünü söylemek istiyorum. Erkekler bir otobüs gibidir. Birini kaçırdığın zaman diğerini yakalarsın. Bye.
Wow! Ağzına sıçtımın veleti. Bak.